Menes'in yeni videosundan selamlar. Bu videoda Tetikçinin Oğlu dizisinin hangi günler yayınlanacağını paylaşacağız. Dizinin oyuncu kadrosu, konusu, yönetmen ve senaristine kadar her şeyi detaylıca konuşacağız. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Tetikçinin Oğlu dizisinin çekimleri Bodrum'da devam ediyor. Timuçin Esen ve Şevket Çoruh'u ilk kez bir araya getiren dizide Genco Özak, Sezin Akbaşoğulları, Serhat Kılıç, Bahar Şahin, Esra Kızıldoğan ve Barancan Erarslan gibi ünlü oyuncular eşlik ediyor. Dizinin konusu kısaca şöyle: çok iyi dost olan Korkmaz ve İskender oğulları yüzünden karşı karşıya gelir. İskender'in oğlu Yiğit bir kaza sonucu vefat eder. Suçlanan ise Korkmaz'ın yirmi iki yıldır aradığı oğlu Metin'dir. Artık iki dost karşı karşıyalar, biri oğlu öldüğü için, diğeri ise oğlu ölmesin diye. Şevket Çoruh dizide Diyarbakırlı iş adamını oynayacak ve dizide şiveli konuşacaktır. Bu bakıma da çok tatlı sahnelerin ortaya çıkacağından şüphem yok. Timuçin Esen'in de oyunculuğu tartışılmaz. Dizinin ana kadrosu cidden çok iyi. Bakalım nasıl bir iş ortaya çıkacak. Fox'ta yayınlanacak olan Tetikçinin Oğlu'nun yapımını sıfır üç Medya ve Same Film imzalı, yapımcılığını Saner Ayar ile Ömer Durak'ın üstlendiği dizinin genel hikaye ve senaryosu Gökhan Horzum'a ait. Dizinin yönetmen koltuğunda Yağız Alp Akaydın ve Emre Aybek oturuyor. Diziyi yazan senarist zamanında Çukur'u da yazmıştı. Eğer Çukur izleyenler aranızda varsa bu diziyi beğeneceğinizi düşünüyorum. Dizinin oyuncu kadrosu, konusu ve arka plan ekibine dair tüm bilgileri kısa ve net bir şekilde paylaştık. Şimdi ise hangi günlerde ekrana geleceğini paylaşacağız. Fox'un yeni dizileri için gün çalışmaları sürüyor. Tetikçinin Oğlu dizisi için düşünülen gün Perşembe günleridir. Perşembe günleri ekrana geleceği yüzde doksan ihtimaldir. Peki siz bu diziyi izleyecek misiniz? Oyuncu kadrosu, konusu ve diğer tüm anlattığım bilgilere dair yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videodan çıkmadan önce Menes'e abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.